Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber arena simülasyon yazılımında kuyruk önceliği nasıl veriyoruz? Bunu çözümlü bir örnek üzerinden gösterelim. Şimdi basit bir örneğimiz var. Bir tane makinamız var. Makinaya bir ürün geliyor, işleniyor. Ürünlerin %20'si yeniden işlemeye gidiyor. Biz yeniden işlenen ürünlere daha düşük bir öncelik vermeye çalışacağız. Bakalım bunu arena üzerinde nasıl yapıyoruz? Şimdi öncelikle şöyle ham madde gelişleri diyelim. Ham madde diyelim buna. Ya da ürünün şeyini verelim. Ürün diyelim buna. Veya ürün X diyelim mesela. Bu şekilde girdik şimdilik. Proses modülüyle bir tane makine tanımlayalım şimdi. İşlem. Buradan bir tane kaynak oluşturuyorum. Makine dedim. Makinedeki işlem süresi de bu olsun. Sürelerle çok ilgilenmiyorum. Bizim için önemli olan şu anda kuyruğun önceliğini atamak. Şimdi arkadaşlar şurayı bir sileyim. Burada şimdi ürün buradan çıktıktan sonra %20'si yeniden işlemeye gideceği için decide modülü kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradan hemen gelip yeniden işlemeye mi diyelim. Burada tabii ki two way by chance seçiyorum. %80'i true'dan gönderiyorum. %20'yi de false'dan gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sonra işlemimiz başlayacak. Temelde şu mantık var. Bizim kuyruk dediğimiz bir modül var arkadaşlar şurada. Queue. Bu modülde bakın şurada type diye bir kısım var. Dikkat ederseniz. Bu kısımda biz temel kural olarak FIFO yöntemi geçerli oluyor. Bu simülasyonda temel olarak geçerli yöntemdir. Biz bunu manipüle edebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bizim için şu anda önemli olan yeniden işlenen ürünlerin önceliğinin düşük olması gerekiyor. Yani kuyrukta daha arka sıralarda olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu sağlayabilmek için şöyle bir sistem yapıyorum. Önce bir tane assign modülü buraya açıyorum. Bu ürün için şöyle bir tane attribute tanımlıyorum. Buna diyelim ki öncelik diyelim. Bakın her yeni gelen ürün, sisteme giren ürünün önceliği 1 olarak veriyorum ve OK diyorum. Şimdi bu işlemi bağlayalım. Bunu da buraya bağladık. Şimdi ürün geldi. Öncelik etiketi olarak bunu özellik olarak yapıştırdık. Sonrasında devam etti. İşlem gördü. İşlem gördükten sonra tekrar buradan yeniden işlemeye geldi. Yeniden işlemede eğer ürün %80'den gidiyorsa sistemden çıksın. Şu şekilde dispose'la Sistemden direkt çıkaralım. Eğer %20'den giriyorsa burada da şöyle bir işlem yapıyoruz. Bakın, şu assign'ı çoğaltmak için buna tıkladıktan sonra Ctrl D yapabilirsiniz. Denizli'nin D'si. Bu şekilde aynısından duplicate etmiş oluyorsunuz. Buradaki öncelik değerini arkadaşlar 2'ye 2 olarak belirliyorum. Çünkü bunun önceliği daha düşük olacak. Neden böyle yaptığımı şimdi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Bunu da buraya bağladım. Şimdi bunu da makineye bağlıyorum. Yani direkt buraya tekrar prosese bağlıyorum. Şimdi geliyorum Queue modülüne. Queue modülünde şurada type kısmında FIFO seçili ya, bunu lowest attribute value yapıyorum. Yani en düşük etiket özellik değeri olarak belirtiyorum ve buradan da benim az önce oluşturduğum önceliği seçiyorum. Şimdi bu işlem bize ne sağlayacak? Bu işlem bize öncelik değeri 1 olanların, yani yeni gelen ürünlerin, ilk defa işlenen ürünlerin her zaman buradaki kuyrukta, yani işlem kuyruğunda daha önde olmasını sağlayacak. Şimdi burada biz öncelik değerini 2 yaptığımız için burada sistem bakıyor. 1 mi daha küçük, 2 mi? 1 daha küçük olduğu için onu daha öne alıyor. Dolayısıyla bu şekilde yaparak aslında bir kuyrukta biz işlem önceliği sistemini sağlamış oluyoruz arkadaşlar.